yirmi beş daire vardı. Altında oyun salonu vardı. O oyun salonunda o akşam çok insan varmış. otuz kişi falan. Belki daha fazla olabilir. Çıkmadı da.
Birinci katta bir arkadaşım oturuyordu. Burası dört katlı.
Biliyorsunuz ülkemizde on yedi Ağustos doksan dokuzda büyük bir deprem geçirdi. Evet. Bu deprem sonrasında Ankara hükümeti Kocaeli'ye ve Gölcük'e yollar, viyadükler yıkıldığı için bir hafta sonra gelebildi. Hı hı. Ancak aynı Ankara hükümeti depremden dört gün sonra millet yaralıyken, binlerce ölü varken, binlerce yaralı varken, basın ve millet depremle uğraşırken yirmi bir Ağustos doksan dokuz günü meclisi topladılar. Hı hı. Gece gündüz dört gün çalıştılar. yirmi beş Ağustos doksan dokuz günü bu yasayı çıkardılar.
Şimdi çoğu kişinin o dönem deprem yaralarını sardığı bir dönemde çok basında da duyurulmadan geçen bu kanun aslında o tarihten önce, yani sekiz Eylül doksan dokuzdan önce işe girenler için, sigortalı olanlar için Bağkur, S S K emekli sandığı fark etmez bir hak kaybına yol açıyordu.
Fakat doksan dokuz günü bir yasa değişti. sekiz Eylül doksan dokuz resmi gazete yayın tarihi. Dediler ki üçüncü bir şart daha geldi. yirmi ve yirmi beş yıl ve beş bin küsur günün yanında bir de belli bir yaşı doldurmak gerekiyor dediler. Bu anlamda çalışanların büyük kısmının emekliliği beş ila on beş yıl arasında ötelenmiş oldu. Hı hı.
Aşağı yukarı doksan dokuzdan yirmi yıldan beri esnafım. Ben e, yaşa takıldım. Bana on sene oldu yaş. E, şimdi prim yatırdığım zaman şu an benim gün dolu, beş bin gün eski sisteme göre dolu. E, her yatırdığım ay başına e, üç ile beş arasında, üç lira ile beş lira arasında maaş düşüyorlar. E, bunu da on seneye vurduğun zaman ciddi oranda bir maaş düşüklüğü anlamına gelecek. Yani prim yatırırsam maaş düşecek, yatırmazsam sağlıktan yararlanamayacağım. Yani çok e, sıkıntılı bir durum oldu. Yani çok e, el, nereden tutsanız elinizde kalacağınız bir sistem var. Çok saçma bir sistem var. Yani fazla yatıranı cezalandıran bir sistem var. Primi fazla yatırana, fazla çalışana. Böyle bir durum var. Yani ne yapacağımızı bilemiyoruz. Onun mücadelesini yapıyoruz işte. Siz mesela yaşınız sizin kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört neyse o civarda çalışıyorsunuz. Uzun yıllardır çalışıyorsunuz. Şimdi devlet teşvik çıkardı. İşte otuz beş yaş altına veya otuz yaş altına e, genç alırsanız size e, işte atıyorum altı ay e, sigorta primini devlet ödüyor diye böyle bazı teşvikleri falan var. E tabi bunu duyan iş, iş yeri sahibi ne yapıyor? Bu arkadaşı çıkarıyor.
Teşvikten yararlanın diye daha genç bir arkadaş alıyor veya farklı nedenlerden dolayı, yani sizin yaşınız ileride diyor. Ben daha genç bir arkadaşla çalışmak istiyorum, daha enerjik bir arkadaşla çalışmak istiyorum diye o tip insanları çıkaran çok işsiz insan var.
Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar artık ellili yaşları geçtiler, kadını erkeği. Hiç kimse o yaşlarda birini işe almıyor. Özellikle sigortalı çalışanlar için ciddi bir sıkıntı. Sen yaşlısın deyip işe almıyorlar. İnsanlar işsiz, işsiz. Çoğu bütün gün dışarıda dolaşıyor, çoluğuna çocuğuna işsiz olduğunu hissettirmemek için.
Bu kişiler işe girmek isteseler yaşlısın diyorlar. Emekli olmak istiyorum dediğinde gençsin diyorlar. Yani iki arada bir derede kalan bir kesim.
Asgari ücretten maaş alan e, bir kişi emekli olduğunda yedi sekiz sene sonra dokuz yüz lira bin lira maaş bağlanacak. E, sadaka gibi bir şey bu. Bugün geçinebilir mi bir insan? Cumhurbaşkanının maaşı olmuş yetmiş beş bin lira aylık. E sen diyor bin lirayla geçin. Ki Cumhurbaşkanının hiçbir gideri yok. Bizim evimiz kira, e, kendi e, evimiz yok. Zaten ev almak mümkün mü e, asgari ücretle çalışan insanın?
Evet arkadaşlar, çıkıyor.
Evet.
Sandıktan E Y T çıktı.
Karşımıza bunlar çıkıyor.
Bu esnaf kardeşimizin, bu işçi kardeşimizin, bu memur kardeşimizin emekli olmasını siz uygun görüyor musunuz?
Görüyoruz. Erken emekliliği sosyal güvenlik sistemimizde tasvip etmiyoruz.
E Y T'lilere, emeklilikte yaşa takılanlara niye vermiyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı'na kırk altı yaşında verdiğiniz bu hakkı niye onlara vermiyorsunuz?
Söz verilen bir şeyin yapılmaması maalesef onların dert çekmesine neden oluyor.
Seçime bir hafta on gün kala böyle bir popülist politikada uygulanmaz.
Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Çift.
Emeklilikte yaşa takılan, takıldığı için emekli olmayan ve işsiz kalan yüz binlerce kişi var, yüz binlerce kişi.
Nereden çıktı bu türemişler denildi. Hatta bu insanlara çift dikiş denildi.
Söz konusu emekli yaşa takılanlar olunca çift dikiştir diye karşı duracaksınız. Bakanlar, Cumhurbaşkanı yardımcıları olunca farklı bir yaklaşım içerisinde olacaksınız.
İş aramaya başladım. Tabii ki geçinmem lazım. Evim kira, e, çocukların eğitimi var, e, pazar masrafı var, kirası var, faturalar e, gün geçtikçe kabarıyor.
Daha sonra İşkur, e, İşkur'a kaydımı yaptırdım. İşkur'daki vatandaş diyor ki ben sana iş bulamam. Ya niye bulamazsın sen? İşkursun sonuçta. İş kurumusun, iş bulmak e, için varsın. E, senin e, işte üniversite mezunusun, özelliklerin fazla. Biz e, daha çok vasıfsız e, işçilere iş bulabiliyoruz. E, belki yüzlerce iş başvurusunda bulundum İşkur üzerinden ama hiç olumlu sonuç alamadım. E, kendim e, iş aramaya başladım işte değişik internet sitelerinden veya e, gezerken e, eleman aranıyor yazılarını takip etmeye başladım. E, gidiyorum, yaşın kaç diye soruyorlar. E, kırk yedi yaşındayım. Ya kusura bakma, biz daha genç arıyoruz. Daha genç eleman istiyoruz. E, işe, işe alınmıyorsun. Emekli olayım diyorsun. Emekli olmak mümkün değil. Devlet kabul etmiyor. E, elli beş yaşını bekle diyor. E, özel sektör gençsin, e, ihtiyarsın, çalışamazsın diyor. E, devlet emekli olamazsın diyor. Ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. E, kirayı e, kira günü geliyor, ödeyemiyorsun, faturaları ödeyemiyorsun. E, dolayısıyla e, köyümüze, annemizin, babamızın yanına sığınmak durumunda kaldık. Burada işte e, hayvanların peşinden koşturuyoruz. Yövmeye gidiyoruz falan, bir şekilde geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. E, bu e, mağduriyetler e, saymakla bitmez. E, Türkiye'de bunun tek örneği de ben değilim. Yüzlerce, binlerce e, insan var benim gibi. Belki milyonlarca insan var. E, bir şekilde sesimizi duyurmak istiyoruz ama e, tabii siz ne kadar duyurmak isterseniz isteyin sesinizi, dinlemek isteyen insan da lazım karşınızda.
Ya aslında bu devlet buna, bu işe şey olarak bakıyor. Yani ticari bakıyor. Sosyal bir sıkıntı var. Sosyal bir sorunlar var. Ciddi ciddi sorunlar var. İntihara sürüklenen insanlar var. Ailesi dağılan insanlar var.